Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün telefonumda ne var videosu çekiyoruz. Hadi başlayalım. İlk önce ana sayfamda indirmelerde böyle bir indirmeler var. Yani Play Market, Happy Meal ve App Store falan var. Sonra ses yazar, mesajlar ve iPad var vesaire. Kamera, galeri, telefon, saat, browser, alet kutusu var. Ve de burada işte aramalar tuşu var. Sonra yana geçtikte burada Play Games vesaire var. Yani Dimavi Parlar, hesap. Neyse, saçmaladım buralarda. Ve buradaki de musiki. Musiki de Lark Player, Snaptube ve musiki var. Wallpaper'larım, şoförlerim bunlardır. Bunlar güzel şoför. Duvar kağıdı yani. Sonra burada Boy Games'larım var benim. Bazen Brush oynadığım için bunları da indirdim. Burada ise en mükemmel oyunlarım var. God of Arena, Glam var, World var, Nali Salon ve Subway Princess, Toca World var. En sevdiğim ise Toca, Toca Boca yani Toca World. Bunu çok ama çok seviyorum. Bu ikisi. Sonra burada olmazsa olmaz edit e, programlarım var. Ve benim telefonum Meizu A altı. Bilmeyenler için söyledim. Meizu A altı kullanıyorum ben. Burada ise burada ise YouTube ve YouTube Studio var. Burada Snapchat. Editlerde ise Trap Music, CapCut, InShot, Intro Marker, Hecamoji, Keyboard vesaire, Remini, Piscard, Recorder vesaire var. Umarım programların adını düzgün okuyabilmişimdir. Neyse, buralarda saçmaladım. Ve bu kadardı arkadaşlar. Videom, videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.